Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale'de 4. Arena'nın savaş destesini göstereceğim. Evet arkadaşlar. Binici, minyon sürüsü, oklar, dev iskelet, prens, valkür, iskelet ordusu ve goblin, mızraklı goblinler. Bunu kullanarak şöyle hemen bir giriş yapalım. Ben biraz kupamı düşürdüm yani. Düşürdüğüm için de biraz kötü oldu. Eğer şimdi yenilirsem, yani yenemeyeceğim tabii ki de. Direktmen döndüreceğim düşemem. Çok girdim çıktım, girdim çıktım, girdim çıktım. Çok değişik olaylar oldu yani. İnanamazsınız. O silahşör taktiği. O kadar da iyi değildi. Engelli. Al sana. Al sana. Şimdi şunu şuraya koyalım. Bekleyin artık siz. Evet şu. Neyse boşverin ya, sıkıntı yok. Ha, internet. Ha iyi, uçurmuşuz. Öldürün Allah. Selam. Evet yine güzeliz. Şu an iyi gidiyoruz. Şöyle bir Valkür. Arkasına ne koyacağım ha? Evet şimdi D koydu. Hı. Aslında birinciyi en sona saklamak gerekiyor yani. Onu koyduğu çok iyi oldu. Valkür mü koydu oraya ya? Şimdi almamız lazım işte. Bay bay hepinize. Evet. Şu an biz ondan daha öndeyiz yani. Şuna. O adam iyi gelmeye başladı ya. Ama şunu bilsin ki burada da bir tane Şu an ondan 1000 kat daha iyiyiz arkadaşlar. Ondan 1000 kat daha iyiyiz. Ondan 1000 kat daha iyiyiz arkadaşlar. Bang. Şuraya verek. Şuraya verelim. Oo. O da yetişti bize. Yetişebilir. Yetişebilir ama benden iyi olamaz. Ah, evet evet, çok iyiyiz. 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 Tamam, aldık. Aldık bunu, kesinlikle aldık. Tamam arkadaşlar. Bu kesin menet ya. Şöyle bir götürelim bunu. Evet arkadaşlar, bakın. Bunun taktikleri de şöyle. Yani bakın, bunu göstermek istedim. Yani sadece savaş destemi gösterdim. Oynarken sadece kazanma yönelik aldım. Şöyle prens, iskelet ordusu prensin içinde olması lazım. Bazen ben şey yapıyorum. Binici minyon sürüsü, sonra prens minyon sürüsü, dev iskelet minyon sürüsü, arkası dev iskelet prens. Onu da biraz beklemek gerekiyor. Bazen de prens mızraklı goblin, yani o da gerektiği zaman yani. Öyle. Bu taktikleri kullanırsanız sevinirim. Evet arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. İyi günler, oyunsuz kalmayın.